Spor Dostu Kampüs projemizin çerçevesinde aslında bir başka projeyi daha üniversitemiz yürütmektedir. Bu proje Yükseköğretim Kurumu'nda yürüttüğü Bölgesel Kalkınma ve İhtisaslaşma Projesi çerçevesinde bir projedir. Biz bunu Sporcu Sağlığı Araştırma Uygulama ve Termal Rehabilitasyon Merkezi Projesi diyoruz. Kısaca adı SAUTER. SAUTER projesiyle aslında şu anda üniversitemizde çok ciddi sofistike cihazların alımı sağlanmıştır ve bu cihazlar sayesinde hem egzersiz yapan hem amatör ve profesyonelce sporla ilgilenen bütün takımlara spor sağlığı açısından danışmanlık hizmeti verilmektedir. Ve onlara spor yaparken sağlıklı bir şekilde spor yapmaları ve performanslarını en iyi şekilde artırmaları noktasında doktorların, hekimlerin, fizyoterapistlerin, beslenme diyetetikçilerin, psikologların desteğiyle, yardımıyla danışmanlık hizmeti verilmektedir.